Bismillahirrahmanirrahim. Öyle ki başlarını dikerek koşacaklar. Gözleri kendilerine bile dönüp bakamayacak. Kalplerinin içi ise hayır namına her şeyden boştur. İnsanlara azabın kendilerine geleceği günün haberini verip onları korkut ki o gün zulmedenler şöyle diyecektir: Ey Rabbimiz! Bize yakın bir zamana kadar izin ver. Senin çağrına uyalım. Rabbimiz, peygamberin izinde gidelim. Hani ya bundan önce bize hiçbir zeval yoktur diye yemin etmemiş miydiniz? Siz nefsinize zulmeden kavimlerin diyarında da yerleştiniz. Onlara nasıl azap ettiğimiz size zahir oldu. Size misallerle de gösterdik. Gerçekten onlar hile ve tuzaklarını kurdular. Allah katında da onlara hilelerine karşı azap var. İsterse onların hileleri dağları yerinden oynatacak olsun. O halde sakın Allah peygamberine olan vaadinden cayar sanma. Gerçekten Allah her şeye galiptir, intikam sahibidir. İbrahim Suresi kırk üç ve kırk yedinci ayetler. Oğul kap değişse de su birdir diyen, Kur'an-ı Kerim'de sizden önceki kavimleri helak etmedik mi? Daha sonra gelenleri onlara katacağız. Nebe suresindeki ayrılığa düştüğünüz o haber nedir? Bu haber kıyamet gününe bir gün kala dünya ikliminin değişeceğini, yani yönetim tarzının değişeceğini, Allah'ın dininin yeryüzüne hakim olacağını, Allah'ın da bizlere yeryüzünde din yalnız Allah'ın dini olana kadar mücadele edin, malınızla canınızla emri gereğidir. Ey ümmet! Adapazarı, İstanbul depremlerini görmedik mi? Kıyamet senaryoları gece gündüz bangır bangır anlatılmıyor mu? Duyması gerekenler, duyulması gerekenleri kulaklarını tıkayıp, gözleri kör olup, sırf nefsinin vesvesesini kendisine ilah ederek arkasındaki bağlıları da her gün adım adım helaka sürüklemiyorlar mı? Evlerde huzur, gönüllerde huzur kaldı mı? Nefsini bilen Allah'ını bilmez mi?
Kim bunlar? Kendilerini Resulullah'ın varisi ve varisleri olduğunu iddia edip Resulullah'ı yalanlayan, sarıklı sarıklı ilmiyle amil olmayan alimler değil mi? Ümmetim helak olmaz sözüne uyarak beni beri tarafta Allah Resulü ümmetim ahir zamanda yetmiş üç fırkaya bölünür. İlla naciye sözünü gizleyen mücrimler topluluğu. Bu gidişatla bu gelecek felaketten kendilerini kurtarabileceklerini mi zannediyorlar? Ey akıl sahipleri! O an gelmeden aklınızı başınıza toplayın. Bir daha yapmamak üzere tevbe istiğfar edin. Hak din Muhammed Mehdi'nin dinine uyun. Aksi takdirde hüsranla bitecek cesetlerin Bozkurt'ta olduğu gibi denizlere sürüleceğini kalanlar görecektir gözleriyle. Onlar diyor ki hileleri ile gelmiştir, gelmemiştir falan falan yanlarıyla baş başa kalacaklardır. Allah peygamberine vaat ettiği vaadinden asla caymaz. Şöyle bir bakın Sakarya depremine, İstanbul depremine, her gün yeni yeni kıyamet senaryoları duymuyor musunuz? Elbette ki Allah Resulü'nün yolunda giden, onun emrine uyan ve kar üzerinde dahi olsanız emekleyerek katılınız emrine uyanlar, ahir zaman Mehdi'sinin dinine uyanlar neden helak olsun ki? Kelli küllü insanlar Mehdi bin dokuz yüz doksan sekizde zuhur etti diye beyanatlar verenler, asrın başında çıkması gerekir derken beyanatı unutan zavallılar, nefsinin hevasına uyan zavallılar, kendi nefsine faydası olmayanların bu ümmete ne faydası olur? Nefsinin vesvesesinin esiri olmuş, çok çalışmış, boşa yorulmuş denilenlerden olmayalım. Ey akıl sahipleri! Gün gelmiş, kapıya dayanmıştır. Allah kullarına zulmetmez. Başınıza gelen musibetler ellerinizle işlemiş olduğunuz günahlardandır. Elma yol.